So they will just record us. Okay, guys.
When you with them, when you actually touch people.
Yeah. 1937, before Hatay was actually a country, like itself. It was a republic, Hatay Republic. And they decided Turkish, the part of Turkey, and it was the parliament of that republic, of that individual Hatay country.
Well, obviously, first is the reconstruction, and second, where Erasmus Plus can come in and help youngsters.
Tabii ki öncelikle bölgenin tekrardan inşası. Ama burada Erasmus Plus programı kapsamında öncelikleri, yani önceliği buradan gelen gençlere vererek buradaki gençlerin, genç bireylerin kendilerini geliştirmeleri, kendilerini geliştirdikten sonra tekrardan kendi bölgelerine gelerek de bu bölgeleri daha da geliştirmeye ve hem sosyolojik anlamda hem de toplumsal anlamda hem ekonomik anlamda tekrardan inşa etmeleri için Erasmus Plus programı kapsamında projeler planlanacaktır. Diyor bu, yani gördüğümüzün daha fazlası, medyada görünenin daha fazlasını buraya geldiğimizde hissettik. Tabii ki bunun tekrardan gösterilmesinin gerektiğini de düşünüyoruz.
What's going on? Be the voice of Turkey.
Polina aslında Kazakistan vatandaşı, 18 yaşına kadar Kazakistan'da yaşadı. Daha sonra 18 yaşındayken Litvanya'ya uluslararası ilişkiler ve politika okumak üzere ailesiyle birlikte göçtü ve buraya geldiğinde tabii ki gelmeden önce dünyada devam eden diğer savaşlar, diğer doğa olayları ve benzeri konularda tam olarak aslında fiziksel olarak burada olmadığı için bunu anlayamadığını da belirtti. Buraya geldiğinde aslında bir şoka uğramış. Yani hepimiz açıkçası aynı noktadayız bu memleketin şeyi olsak da. Tabii buraya gelmeden önce, yani Antakya merkezi ziyaret etmeden önce Hatay Büyükşehir Belediyesi Hastanesi'nin stadyumun yanındaki çadırdaki çocuklarla buluştuk ve oradaki çocukların aslında ne kadar eğlenceli ve hayat dolu olduğunu gördük. Bu bir taraftan hepimizi mutlu da etti, bir taraftan üzünlendirdi de.
Biz Avrupa Entegrasyon Derneği ve Aktif Youth olarak ortaklaşa Litvan ve Türk İşbirliği kapsamında buradaki deprem bölgesindeki farkındalığı arttırmak üzerine aslında geldik. Çünkü deprem üzerinden 4 ay geçti. İlk günlerden sonra hani ilgi biraz kaymış olsa da aslında burada her zaman ilgiye, desteğe ihtiyaç var. İhtiyaçları, genel farkındalığı arttırmak üzerine çalışmalarımıza devam edeceğiz. Şeklinde söyleyebilirim.
Kaç öğrenci geldi?
Burada Litvanya'dan 15 katılımcı, Türkiye'den 15 katılımcı var. Toplamda 30 katılımcı olarak bugün buradayız. Hemen bu Antakya şehir ziyaretinden önce Antakya Stadyumu'nun yanındaki çadır kenti ziyaret ettik.